İzmir Saat Kulesi Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde mavi ışıkla aydınlatıldı. Konak Meydanı'nda bir araya gelen Otistik Çocukları Koruma ve Yönlendirme Derneği üyeleri üzerlerindeki Otizme Çare Erken Etkili Müdahale yazılı mavi tişörtleriyle dikkat çekti. Bugüne özel olarak otizmin simgesi mavi ışıkla aydınlatılan İzmir Saat Kulesi önüne kadar gelen otistik çocuklar ve aileleri şarkılar söyledi. Türkiye'de 600 bin otizmlinin bulunduğu tahmin edilirken onların toplum içine katılmasını sağlayacak en önemli adımsa otizm eylem planını yürürlüğe koymak.
Günümüzde doğan her 68 çocuktan biri otizmli olarak dünyaya gelmektedir. Bu hızlı artışa rağmen otizme yönelik ulusal politika bir türlü oluşturulamıyor. 3 yıl önce temel çalışmaları yapılmış olan otizm eylem planı harekete geçirilemiyor. Otizmli bireylerin ülkemizin imzaladığı uluslararası sözleşmelerden ve iç hukukumuzdan kaynaklanan tüm haklarını kullanmaları bir türlü sağlanamamaktadır.